Bir şeyler bir şey almak için, verim almak için.
Şimdi organik, organik, organik. Herkes bir organik tutturmuş gidiyor.
Çürük varsa bunlar organik demeyle de şey yapmıyorlar.
Hayır, çürü, çürüğü makbul.
Organik diyorlar ona.
Çürüğü makbul.
Çürükse ilaç yoktur demek.
Gerçekten çürük makbul. Yani ilaç yok değil belki ama mutlaka ilaç var. İlaç olmaması mümkün değil. Ama en azından az kullanmış veya zamanında kullanmış dersin diyorsun.
Büyük yollama.
Öyle düşünüyorum ben.
Manisalı
Bizim hanım saldırıyor zaten. Bir şey almaya gelmiyor. Meyve de
Fahrettin İnan'ı bir
Ferhat İnan.
hemen
O,
yollama cebi dedi ki ya.
ürünü alıyor. <laughs>
İlaç
yapmadı. Yapmadı.
Yardımcılığı yaptı.
Ben bin dokuz yüz seksen dörtte gelince o vardı. Çünkü benim adresim
Ondan sonra yapıyor.
hatırlıyorum ben seksen dörtte
Tabii canım.
Adam ilaç atıyor, ertesi gün toplama yapıyor. Tabii sen resmen ilaç yiyorsun diyor.
Evet, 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 evet. Evet.
Ya kadar yıkarsın.
Evet.
İlaçla yıkıyor.
İlaçla yıkıyor. Ama o işte o, onlar çok kötü yani. Ama burada yine bu bir takım şeylerden kaynaklanıyor. Yani ekonomik koşullardan. Adama diyorsun işte yani ya bu para ediyor. Adam bir bakıyor her her şeyde olduğu gibi işte patateste, soğanda bilmem ne de. Ondan sonra elinde kalıyor. Meyve desen zamanında yapmıyor. Hadi bir an önce piyasaya süreyim diyor. <clears throat> Yani.